Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco, Ferencvaros maçı öncesi düzenlenen basın toplantısında Macaristan temsilcisinin hava toplarında etkili olduğunu ve özellikle Varga'ya dikkat edilmesi gerektiğini vurguladı. Chobani Stadı'nın ev sahipliği yaptığı karşılaşmada konuk ekip, Kanichowsky'nin kullandığı kornerde Varga'nın kafa vuruşuyla golü buldu. Fenerbahçe'de teknik patron Domenico Tedesco, UEFA Avrupa Ligi'nin beşinci haftasında bir ila bir berabere kaldıkları Ferencvaros maçı öncesi düzenlenen basın toplantısında, rakibin hava toplarında çok iyi olduğunu ve Barnabas Varga'ya dikkat etmeleri gerektiğini söyledi. Domenico Tedesco, beş maçta dördüncü kafa golü, İtalyan çalıştırıcının, H T Spor muhabirinin sorusuna verdiği cevapta rakibin hava toplarındaki üstünlüğüne vurgu yapmasına rağmen Ferencvaros, altmış altıncı dakikada Gabi Kanichowsky'nin kullandığı köşe vuruşunda Varga ile kale ağzında müsait pozisyonda kafa vuruşuyla topu filelere gönderdi. Macar ekibi, bu golle iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunda UEFA Avrupa Ligi'ndeki dördüncü kafa golünü kaydetti. Barnabas Varga, solda ve Gabi Kanichowsky, sağda, karşılaşmanın altmış dokuzuncu dakikasında Anderson Talisca ile skora eşitlik getiren Fenerbahçe, sahadan bir ila bir beraberlikle ayrıldı ve puanını sekiz yaptı. Turnuvada yenilgisi bulunmayan Ferencvaros, üç galibiyet ve ikinci beraberlik sonucu on bir puana yükseldi.